Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tekrardan ve tekrardan War Thunder'la karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar M bir A bir Clickbait ile gerçekçi tank savaşlarına giriyoruz. Alabildiğimiz kadar tank, alabildiğimiz kadar helikopter, artık her neyse vurabildiğimiz her şeyi vuruyoruz. Ondan sonrasında F yirmi A'ya geçiyoruz. F yirmi A'da arkadaşlar yakın hava desteği yapmaya çalışacağız. Fakat abicim biz daha bu uçağı doğru düzgün süremiyoruz. Yakın hava desteğini nasıl yapacağız diyebilirsiniz. Şimdi gelin şuradan beraber bir bakalım. Modifikasyonlarda arkadaşlar bu uçağın bombalardan, füzelerden daha çok etkili olan bir modifikasyonu var. O da şuradaki görmüş olduğunuz roketler. Şimdi bu roketlerin bir üst seviyesi zaten şuradaki A G M altmış beş havadan karaya füzeler oluyor. Bu havadan karaya füzeler arkadaşlar gayet güzel iş yapıyor. Çok çok güzel işler yapıyor. Ama karşı takımın hava savunması eğer erkenden spawn olursa bizi bunu attırmadan vurabilirler. Ya da karşı takımdan bir uçak gelip bizi vurabilir. Çünkü bunu atarken daha çok odağımız kara hedefleri oluyor. Havada ne döndüğünü hiçbir şekilde göremiyoruz. Hayır, geçebilirsek yine geçebiliriz. Fakat daha çok biz bu roketlerle oynayabiliriz diye düşünüyorum. Buna geçebilmek için arkadaşlar bir tane araç almanız yeterli ya da bir tane capside almanız yeterli. Şimdi arkadaşlar diyelim bu da olmadı, bu da olmadı. En kötü şuna geçeceğiz. Çok konuşmaya gerek yok. Biraz boş yaptık. Hemen maça girelim, bir de maçta görelim. Bakalım pratikte nasıl oluyor. Şimdi arkadaşlar bu harita bizim için çok güzel. Biz şurada doğup B'ye doğru koşabiliriz. Bakın buradan doğdum, B'ye koşuyorum. B side'ı aldıktan sonra büyük ihtimal zaten uçağa doğabileceğim. Ama bu haritanın en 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 kötü kısmı arkadaşlar hava araçlarına olanak tanımaması. Burada hava savunmalar çok güzel pusabilirler. Biz de onları göremeyebiliriz. Çok karışık bir harita çünkü çok fazla bina var. Biraz sıkıntılar olacak. Bakalım hep beraber bir göreceğiz onları. Bu arada bu tank çok yakışıklı ya. Şunun yakışıklılığa bak ya. Bak bunlar da büyük ihtimal C side alıyor. Hemen şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Oğlum yavaş yavaş.
Bu arkadaş neyin ecelinde?
Ya salak yüzünden güme gideceğiz. Vallahi salak yüzünden güme gideceğiz ya. Neyse kalçadan yedik.
Oha, ne diyor?
Geri geri gitme hızının güzel yanlarından bir tanesi de bu arkadaşlar. Hemen şuradan gittik. Dönüyoruz. Ses var. Güzel. Yani Rus araçlarından kaynaklı arkadaşlar biliyorsunuz. Kolay kolay patlamama durumları var. Şuradan böyle gıdım gıdım çıkıyoruz. Oo, direkt karşımızdaymış. Alttan yemememiz lazım yersek. Oo, çok güzel puan kasıyoruz şu an. Çok mükemmel puan kasıyoruz. İki tane de M dokuz L'miz var. Binalar çok fazla var arkadaşlar. Yani alçaktan uçmamız gerekiyor zaten. Bir de üstüne binalar giriyor.
Abi aim dokuz L'ye niye geçiyorsun? Tam da dalışa geçmiştim ya. Bak bak bak. Kankam seni şöyle ben bir... Oldu mu ya? Oldu mu? Bunu mu istiyordun? Atlayalım. Tankın kamuflajı değişince çimenler gidiyor. O yüzden şu an çimenlerimiz yok. Otomatik olarak değişti kamuflaj. Şimdi arkadaşlar genelde bunlar da şu bölgeye kadar gelmiştir. Biz de oraya bir havan saldırısı düzenletelim. Aa gördüm. Araçları gördük arkadaşlar şimdi. Şurada bir eleman var ama. Tamam, bölgeyi ele geçirdiğimize göre artık çıkabiliriz. Buradan gelen olacaktır. Helal olsun. Umarım hava savunmaya geçmemiştirler. Zaten daha yani çok erken maç. Hani bir tek site'de biz aldık. Hemen hava savunmaya geçeyim falan yapmamıştırlar diye düşünüyorum inşallah diyorum. Umarım kimse geçmemiştir hava savunmaya diyorum tekrardan. Abi nasıl nasıl? Roket modundayken ben niye vuramıyorum adamı? İki oldu bak, iki oldu, söveceğim artık. İki defadır aynı şeyi yaşıyoruz ya. Bak bu sefer de kokpite geçtik. Geçmeseydik ikinci aracı da alacaktık orada. Bak güzel bir işaretleme daha geldi. Görebilirsem vuracağım. Şurada eleman. Güzel. Biri de kritik yedi sanırım orada. A on baba bırtlat. sekiz roketimiz var. Şimdi biraz hızımızı toparlamamız lazım. Yani irtifa olarak da biraz toplanmamız lazım. Hava savunmayı gördüm.
Tamam. Burayı çok zorlamayalım. Flare de bitti. Flare de bitti arkadaşlar. Burayı çok zorlamayalım. Kankam yapmayın böyle şeyler bak. Böyle sapkınlıklar yapmayın. Bana füze atmayın oradan. Buradan da kitlenemez herhalde değil mi? Yani bir zahmet kitlenmesin. Şurada bir aracı gördüm. Bize tekrar kitlenebilir o. Neredeydi o eleman? Şu sağda solda bir yerdeydi de. Aa, öldü lan. Hangara da gitmeye eriniyoruz var ya. Valla. Gideceğim tekrardan dol. Oo. Lan dokunulmazlığı var ya. Abi nefret ediyorum şu olaydan. Biz gidelim en iyisi. Bir hangara doğru gidelim. Şimdi arkadaşlar karşı takımın hava savunması aktif. iki üç tane eleman var. Çünkü az önce bizimkilerden birini vurdular. Biraz sıkıntı durum. Şöyle bir hava freniyle yavaşlayalım da füzeler ondan sonra şey demesin. Ha tamam. Hav- hava savunmanın yerini gördük gibi. Bir tane daha atarsa çok güzel olacak. Buralarda bir yerdeydi o eleman. Oğlum az önceki füze daha mı, daha mı dolandı ya? Daha dolanmadı değil mi? Etraf niye parlıyor lan? Kör oldum şu an. Vallahi kör oldum. Her taraf bembeyaz. De bu takım nereden gelir, ne yapar hiçbir bilgim yok kardeşim. Şimdi bu, bu haritada nasıl oynanır onu da bilmiyorum. Bu bölgeleri görmüyorlar sanırım. Oğlum çok beyaz lan. Kör oluyorum şu an. Kanka yapma. Oğlum tarayan kim ya? Ya sen kaşındın ama. Çok kaşındın. E kendisi kaşındı arkadaşlar. Çok tehlikeli bir hareket yapıyoruz.
Ya biz buradan bir şey yapamayacağız. Bence uçağa geçsek daha mantıklı olabilir. Güzel bir işaretleme yaparsa takım yine. Ya da elemanları arkalayabiliriz. Onu patates ettiler mi? Ettiler herhalde. Bir şey atmaya gerek yok. Oğlum patates edemediniz mi onu? Yani kankam hani bir tane helikopter ya. Onu bile patates edemiyorsanız biz havada ne yapacağız oğlum? Uçaklara karşı. Eleman, eleman, eleman. Acil görmem lazım eleman. Şu. Kanka patlasa daha iyiydi ama patlamadı. Nasıl oldu anlamadım da. Abicim bunlar neyi kullanıyor oğlum? Flare etki etmiyor mu bunlara? Ya bak ikidir aynı araç ya. İkidir aynı araç. Şu aradan geçen elemana bir şey yapamadık. O benim canımı sıktı ya. Tam şu aradan geçmişti. Bak o bize vuruyor şu an arkadaşlar. Gördünüz mü? O eleman şu an bize vuruyor. Ne oluyor lan? Kafama düştü bir de. Ya bu, bu oyunda niye her şey beni buluyor? Bak oradan geçti. Tamam bak elemanı ben buradan gördüm. Şu Typon göremedi. O arkadaş göremedi onu. Uçağa geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz. Siktir et.
Ya bu gece gel ya da bu gece gel ya bu gece gel ya da bu gece gel.
Oo oo oo. Karşı takım dolu. Kanka ben anlamadım. Nasıl bir hava savunma bu ya? Ya bunlar nöfleyin ama bu öyle oyun mu oynanır? Ya top tier'da bir tane uçak oynayamayacağız mı ya? Ya a**ın güncelleme getirmek yerine şunlara bir denge atın ya. Lan bir, aynı seviyedeyim ya. Aynı on bir nokta yedi on bir nokta yedi. İkisi de aynı araç. Aynı bir yerde oynuyorum. Bir tane uçağa çıkacağım, kafama füze yiyorum hemen. Aşağı iniyorum, füze yiyorum. Yakın, yana gidiyorum, füze yiyorum.
Yeter ulan yeter!
Evet arkadaşlar.
Bugün Gaje'nin saçmalıklarına bir tık bakmış olduk. Gerçek savaşlarda jet oynamak çok zor. En azından biz bir tanesinde oynayabildik. Ama gördüğünüz iki maçta da uçamadık. Kanatlarımızı kırdılar. Ha, bu çok saçma. Karşı takım istediği kadar hava savunma alabiliyor. Yani isterse üç tane isterse dört tane. Ben şimdi nasıl yani dalayım? Hani yetenek de istemiyor ki. Araç zaten güçlü. Ona kitlen patlat, buna kitlen patlat. Hiçbir yeteneği yok. Çok O P'ler oğlum. Hiçbir işe de yaramıyor. Vallahi çok daraldım. Bir daha böyle yakın hava desteği videoları çekmeye çalışırım. Çekerken çok kanser olurum ama çekmeye çalışırım arkadaşlar. Bu ara jet savaşlarını biraz erteledik. Onları tekrardan faaliyete geçireceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.